Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere dikenler tacı çiçeğim başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerimize uygulayabileceğimiz ve tüm çiçeklerimizi pıtır pıtır çiçek açtıracak harika bir tarif vitaminle merhaba demek istedim sevgili arkadaşlarım. Ee, öncelikle dikenler tacı çiçeğimden bahsetmek istiyorum. Ee, ve begonya çiçeğim e, peşine yaptığım vitaminleri söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun e, dün izleyenler bilir, izlemeyenler için tekrarlamak istiyorum. E, saksı değişimini yaptım. E, dikenler tacı çiçeğimin saksı değişimini yaptım. Artık e, kendi hazırladığım toprak ile e, büyüyecek. Toprak çok önemli. Verimli toprak çiçek saksı değişiminde ya da çoğaltmada e, ya da yeniden ekerken çiçeğimizin toprağı verimli olması gerekiyor arkadaşlar. Verimli toprak ile ektiğimiz tüm çiçekler gayet sağlıklı, canlı, e, dipdiri olarak büyümeye devam ediyor. Bunun için verimli toprak, yani gübreli toprağı tercih ediniz. Gübreli toprak, birçok çiçek videomda bundan bahsediyorum. Yine tabii ki de söyleyeceğim arkadaşlar. Sizler de bana yorumlarda soruyorsunuz nedir diye. E, gübreli toprağım sevgili arkadaşlar. Yani özel böyle bir yerden getirttiğim falan bir toprak değil. Gidiyorum köyden, bahçeden yumuşacık bir toprak alıyorum. Ve içerisine iki avuç kadar e, gübre ekliyorum. E, kurumuş, topraklaşmış, yanmış gübre. Yani çok affedersiniz, ahırdan alınan büyükbaş e, hayvanların e, gübresi arkadaşlar, bu inek, öyle söyleyeyim. Onların gübresi. Tabii bunu yaş olarak kullanmıyoruz. Bunu dışarı çıkartıyor köydekiler. E, sonrasında bu güneşin altında bir yıl boyunca artık e, bahçelere, tarlalara koyacak bir hale geliyor. Yani yana yana güneşin altında kuruyor, toprak haline geliyor. E, bunun da bitkilere, e, bahçede ekilen e, sebzelere, meyvelere, öyle söyleyeyim, e, bu gübreden veriliyor. Aynı şekilde çiçeklere de çok iyi geliyor. Biliyorsunuz ki ben her çiçeğimi doğal gübreli toprak ile ekiyorum arkadaşlar. Gübresi az, e, toprağı çok olmak üzere. Çok fazla gübre koyduğumuz zaman çiçeğimiz ya da bitkimiz, e, sebzemiz yanar. Bunun için ölçülü olmak gerekiyor. Yani şöyle iki avuç kadar gübre ve diğerleri toprak.
Öncelikle bunun bu aynı bu şekilde hazırladığım toprak ile saksı değişimini yaptım. E, dün videosunu paylaştım. İzlemek isterseniz kanalımda var. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız hem ben çok mutlu olurum, e, hem siz de videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Bunun dışında öncelikle şunu söylemek istiyorum. Nereden alırsanız alın, satın aldığınız tüm çiçeklerin eve gelince saksı değişimini yapalım arkadaşlar. Çünkü pazardan, marketten, e, çiçekçiden nereden alırsak alalım. Onların kullandığı her ne ise orada çok güzel duruyorlar. Fakat eve geldiğiniz zaman soluyorlar. Sizde de oluyor mu? Bunu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka oluyor. Çünkü benim başıma çok gelmişti daha önceleri. Yıllar önce çiçek, e, çok fazla çiçek hevesim yoktu. Çiçek ala ala çiçeklerimin e, kendim çoğaltmaya başladım. Aldığım zamanlarda o zaman e, eve geldiğim zaman çok güzel olan çiçek evde solmuş, kurumuş, çiçekleri dökülmüş bir hal alıyordu. Sonra ben bunun toprağını değiştim. Ee, öncekilerden bahsediyorum. Değiştikten sonra baktım çiçekler canlı ve e, sağlıklı bir şekilde uzun yıllar yaşıyor. Kurumuyor. Aylarca gayet güzel, diri bir şekilde büyümeye devam ediyor. İşte o yüzden ondan sonra aldığım tüm çiçeklerin saksı değişimini yaptım. Şu anda çiçek almıyorum. Eğer çok farklı çiçek görürsem, bende yoksa anca öyle alıyorum. E, çünkü kendim yetiştiriyorum. Kendim filizlerinden, yavrularından alarak kendim çoğaltıyorum arkadaşlar çiçeklerimi. E, onun için şunu e, tekrardan söylemek istedim. Hem paranıza yazık hem de çiçeğe yazık olmasın diye mutlaka toprağını değiştirin arkadaşlar. Şimdi benim dikenler tacı çiçeğim yoktu. O yüzden bunun saksı değişimini yaptım. E, almıştım. Onun da videosunu paylaştım zaten. Arkadaşlar çiçeklerimizin, e, tüm çiçeklerimize uygulayabileceğimiz bir tariften bahsedeceğim. Bu e, çiçeğin daha güçlü köklerinin ve dallarının daha diri, sağlıklı bir şekilde büyümesini, yapraklarının ve bol bol çiçek açmasını sağlayacak. Begonya çiçeğimi sizlerle zaten ara ara paylaşıyordum. Artık bundan sonra e, dikenler tacı çiçeğimi de videolarımda sıklıkla görebileceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu e, saksı değişimi oldu. Kullandığım toprak ile inşallah bunun çoğaltımını da yapacağız. E, birçok saksı dikenler tacı çoğaltacağız sizlerle beraber videolarda arkadaşlar. Sulama işlemine gelince dikenler tacı çiçeği suyu sever. Haftada en az üç kere su veriniz arkadaşlar. Bugün sizlere vitaminden bahsedeceğim demiştim. Vitaminimi şöyle çalkaladım, birazcık köpürdü. Ee, içerisinde ne var arkadaşlar? Şimdi bunu beraber çiçeğimize uygulayacağız. Bunun içerisinde çay demi ve bir çay kaşığına yakında dolu dolu olmasa da tarçın var arkadaşlar. Çayın üstte kalan demiyle tarçını karıştırdım. İyice e, bu şekilde Çalkaladım. Soğuk zaten çay. İçerisine tarçını koyduktan sonra ne yapacağız? Bu işlemi ayda bir kez, e, şimdi dikenler tacı çiçeğimizden başlayarak diğer çiçeklerime zaten uyguluyordum. Bu şekilde toprağın etrafından gezdireceğiz. Dediğim gibi çiçeğin daha sağlıklı büyümesini sağlayacak. Açmayan çiçekleri de pıtır pıtır çiçek açtıracak. Bu şekilde her bir tarafından gezdirin yeterli arkadaşlar. Bakın ölçü, yani bir çay bardağı diyelim ölçüyü. Yine aynı şekilde bu çiçeğim de zaten başına gelmeyen kalmadı arkadaşlar begonyamızın. Bunu da böyle dökelim her bir tarafına. Niye kalmadı? Bu balkonumda duruyor benim, açık balkonda. Ee, bir ara çok rüzgar oldu. Rüzgardan düştü. Camın önündeydi. Neyse, tekrardan bunu ben saksıya koydum. Toprağıyla beraber yerleştirdim. Ee, ondan sonra bu kurudu. Sadece bir dal kaldı. Ama o dal dalı hiç çıkarmadım. Vitaminlerle ee, zaten yeşereceğini biliyordum. O yüzden o dalı hiç çıkarmadım. Bu şekilde tekrardan yeşerdi arkadaşlar. Yani demem o ki sizlere önerdiğim vitaminler çiçeklere çok iyi geliyor. Mutlaka bunu tüm çiçeklerinizde uygulayınız. Evet sevgili arkadaşlarım, sizin de böyle pıtır pıtır açan çiçekleriniz, canlı bir şekilde, e, sağlıklı bir şekilde yaprakları olan çiçekleriniz olsun inşallah. Yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım.